Aşağıda var bir tane götüreyim buna.
Tekirdağ'da yaşayan 4 çocuk annesi Zuhal Yalçın, Genç Çiftçi Projesi kapsamında aldığı hibe desteğiyle serasını büyüterek, serasında yetiştirdiği salatalık, biber, patlıcan gibi ürünleri satarak gelir elde ediyor. Kadınların her zaman iş hayatının içinde olması gerektiğini vurgulayan Yalçın, "Bu destek bizim için sıçrama tahtası oldu. Kazancımız arttı." dedi.
Bizim zaten birkaç tane tekli seramız vardı. Ben bu desteği 2016 yılında aldım. Genç Çiftçi projesi vardı, hibe desteği projesi vardı. Başvuru yaptık, kabul edildi. Bu blok serayı yaptırdık. Bu blok sera 1 metrekare. Bunun dışında bir tane daha yaptırdık buna örnek olarak daha sonra. Bizim için çok iyi oldu yani bir sıçrama tahtası oldu burası. Kazancımız arttı. Seramızda yazın salatalık yetiştiriyoruz. Dönüşümlü olarak patlıcan da yetiştiriyoruz diğer senesinde. Kışın kıvırcık yetiştiriyoruz. İşte bir gün arayla toplamaya çalışıyoruz ürünümüzü. Bir gün ara veriyoruz. Bir gün bakım yapıyoruz. Diğer gün toplama yapıyoruz. İşçilerimiz var. Genelde 2 kişi, 3 kişi, en fazla 4 kişi aldığımız oluyor. Sabah 8'de başlıyoruz tabii, erken kalkıyoruz. İşçimizi 8'de getiriyoruz buraya. Bunları koliliyoruz. Pazara ulaştırıyor eşim. Akşama kadar buradayız. Yani buranın işi bitmiyor. Özellikle salatalığın işi hiç bitmiyor. Ama böyle blok seramız da yoktu. Hem dedik hani geniş bir seramız olsun. Devletin de verdiği desteği bir kullanalım. Kadınlara kendilerine güvensinler. Yani yaparım desinler ilk önce. Benim eşim çok destekçi oldu. Çalışma ortamı oluyor. Para kazandırıyoruz. Onlar olmazsa zaten biz bu ürünleri devam ettiremeyiz, çıkartamayız yani. Onlar da para kazanıyor, biz de kazanıyoruz. Kadınlarımız evet istese her şeyi başarır. Ben mesela ehliyetim de yoktu. Ehliyetimi de aldım. Arabayı kullanıyorum. İşçileri gerek kendim götürüyorum, getiriyorum. Eşim burada olmuyor kimi zaman. Şehir dışında oluyor. Geliyorum, işimi görüyorum ve gidiyorum.
Ben isterim bu işi yapsınlar ama bilmeleri gereken şey şu, kolay değil. Devam ederlerse kazanmaya devam ederler ama bir rüzgar geldi, plastiğini yırttı, bu iş olmaz deyip kenara çekilmesinler.
Masraflı oluyor. Evet.
Bizim plastiklerimiz değil, seralarımız yıkılmıştı. Bir dekar yapmıştık, ilk yaptıklarımız yerle bir oldu fırtınada.
Evet, seralarımız yıkılmış, tekrar yap.
Ama devam ettik. Tekrar onları aldık. Elimizde geldiği kadar Revize edip tekrar kurduk. Sonra eşime genç çiftçiden bu 30 bin hibe ile bir dekar sera kuruldu. Bu bize bakış açımızı değiştirdiği gibi sıçrama tahtası oldu. Yani para kazandırdı. Önceden bir dekar seradan 1 lira kazanıyorduk. Onu harcıyorduk. Ama bu bir dekardan kalan da bize kar oldu. Diğer seralarımızı yaptık. Ve şu an 4-5 dekara yakın seramız var. Birbirimize destek veriyoruz.
Yardım.
Ben şey dışında olduğum zaman işim gereği hiç gözüm arkada kalmıyor. Şurası böyle olacaktı, oldu mu, olmadı mı?
Sürekli irtibat halindeyiz zaten.
O gelip burada işi görüyor. Gerektiğinde beni arıyor. Şunu nasıl yapalım? Güzel bir ikili olduk yani bu konuda.
Şimdi Allah'a çok şükür. Zaman zaman geliyoruz işte harçlığımız çıkıyor, ekmek parası çıkıyor. Rabbime şükürler olsun.